Kulübü. Burası da Yalnızlar Kulübü olarak.
Emin değilsin herhalde.
Havuzun sol tarafı yalnızlar.
Alın bunları arkadan. Alın bunları arkadan.
Geçmiş olsun.
Aa,
Sabahım şokta.
enteresan enteresan şeyler olmuş gibi geliyor bana.
Niye kayıyoruz?
Şimdi eee Tunacığım seninle başlayalım istersen.
Durdu yani. O yüzden ben Aslı'dan memnunum.
Dediğine değdi mi?
Aslında
Bunlar ne, neyle beslenmişler? Bunlar bu kadar Yani
yumurtayla. Zaman
Arkamızdan kuyu kazıp sonra içine birilerini atıyoruz işte.
Timuçin'le Hande de meç oldu. Allah Allah.
E tamam al.
Etti.
Nasıl ya? Aslı için mi aldın? Peki. Beklediğine değdi mi?
Aslında fiziksel olarak evet ama az
Aşk adasında yaşanır.